Merhabalar dostlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle uzunca süredir konuşmak istediğim, merak ettiğim, biraz eğlenceli, biraz da belki de linç edilebileceğim bir konu üzerine konuşacağız. Aslında eğleneceğiz. Konumuz esnaf yalanları. Evet, esnaflar, pazarlamacılar, satıcılar birçok zaman ürünlerini, mallarını, hizmetlerini satmak için yalana başvururlar. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben de bu esnaf yalanları üzerine konuşmak istedim. Ben de esnafım ama restoranımda daha bayat olan yemeği, abi bu yemeğim daha taze deyip satmıyorum. Ya da mesela başka bir müşterinin aracına lastik satarken ondan daha fazla kar etmeme rağmen abi bu lastik senin aracına uygun değil diyorum ve satmıyorum. Dürüstüm. O yüzden esnaf yalanlarıyla doyasıya dalga geçebileceğim ve sizlere bildiğim her şeyi bizzat içeriden söyleyebileceğim. Videonun sonuna doğru da inanılmaz güldüğüm, son zamanlarda popüler olan bir yalan var. Bunu konuşacağız sizlerle. Sevgili dostlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz diyeyim ve geçeyim aklıma gelen ilk güzel yalana. Sevgili dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. İşini doğru yapan, dürüst, ahlaklı esnafları tenzih ediyorum. Bunu başta söyleyeyim. Bir de sizlerin bu konuyla alakalı eklemeleri varsa da yorumlar kısmında bekliyorum. Evet, öncelikle gelelim şu sıralar meşhur bir yalana. Abi post çekmiyor ya da post komisyonları yüzde on beşe çıktı. yüzde on beş komisyon farkı almak zorundayım. Bu ikisi de külliyen yalan. Şimdi ilk dediğim post çekmiyor yalanının yalan olduğunu artık hepimiz az çok biliyoruz. Çünkü post denilen cihazlar oldukça yüksek teknolojiye sahip cihazlar ve çok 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 nadiren bozulmalarıyla birlikte ki zaten her türlü teknik desteği bir gün içinde bütün post firmaları sağlıyor. Bankalar postla alakalı bir sıkıntı olduğunda hemen adam gönderiyor ki posta para çekilsin, komisyon kazanalım diye. Yani post bozuk yalanı taş çatlasın bir günlük bir yalan olur. Onun dışında böyle bir yalan yok ya, bu tamamen yalan yani, onu söyleyeyim. Gelelim ikinciye. yüzde on beşi çıktı abi komisyonlar, yüzde on beş komisyon farkı almalıyım, almalıyım diyor. Hayır. Diyor ki abi şimdi sen bunu buradan ödersen ben burada bunun vergisini vereceğim. O yüzden abi sen bana bunu elden ver ya da I B A N'a at, ikimiz beraber el ele kol kola vergi kaçıralım diyor. Yani bu yüzde on beş, yüzde on vergisi ise yüzde dört buçuk civarı galiba. yüzde dört buçuk beş civarı bir şu an, e, komisyon var ortalama. yüzde dört buçuk beş komisyon alıyor sizden ve bunu günlük alıyor. Ha bu arada verilen fiyatlar en başta esnafın bize söylediği fiyat vergiler dahil fiyat olmalı. Hasbel kader uydu şeytana da vergi kaçıracaksa bile sizden o vergi düşmeli. Yani yüz lira diyorsa sizden o vergiyi düşüp doksan bir lira almalı. Evet, sırada ne var? Mesela benim çok yakın zamanda karşılaştığım bir yalan. Ofisimin inşaatına bir usta geldi. Elektrik ustası. Neyse, elektrikleri çektirdim, her şeyi yaptırdım. Fiyat, fiyat ne dedim? Şimdi ben de sektörün içinde olduğum için az çok kafamda fiyat tahmini vardı. Çünkü farklı elektrikçilerle daha önce başka yerlerde çalışmıştım.
Öyle fahiş bir fiyat söyledi ki yani en yakın aldığım fiyatın iki katını söyledi. Ve bu arkadaş hani bizim ee, işte burada da gördüğünüz Mars Yapı Dekorasyon isimli inşaat firmamızda çalışmak istediği için abi size güzel bir iş yapayım, yap, e, referansım yaptığım işim olsun diyen bir arkadaştı. Biz de dedik ki bedava iş yapmak olmaz. İşinin karşılığı neyse paranı vereceğiz dedik, öyle anlaştık. Ee, ve bekliyorum ki bu arkadaşlar hani normal piyasada bir fiyat söylesin ki biz aldığımız fiyatlara yakın bir şey olsun. Bu arkadaş diğer elektrikçilerden aldığımız teklifin iki katına yakınını söyledi bu arkadaş. Ve bize kendini pazarlamaya çalıştı. Şöyle dedi. Abi bugüne kadar yaptığım hiçbir işten olumsuz bir geri dönüş almadım dedi. Oğlum dedim. Yani bu da standart bir esnaf yalanı. Abi bugüne kadar bir tane olumsuz geri dönüş olmadı. Yalandır. Abi dedim. Senin o kadar pahalı fiyat çekmişsin ki dedim. Adamlar seni aradıklarında ceplerinden para çıkacak diye korkup aramamışlar dedim. Tabii ne olduğunu anlamadı. Şaştı kaldı ve bir şekilde vedalaştık. Bir daha çalışmadık arkadaşlar ama mesela çok net bir esnaf yalanıydı bu da. Sıradaki yalan, biz de esnafız. E yani sen de esnaf olunca beni dolandırmıyor musun yani? Nedir bunun olayı? Bizim yerimiz belli, yurdumuz belli, dükkanın yeri belli. E dükkanın yeri belli olan binlerce adam dolandırmadı mı yıllarca insanları? Manava gidersin, taze mi bunlar dersin, taze abi der, gelirsin berbat çıkar içi. Eminim sizler de defalarca yaşamışsınızdır buna benzer şeyler. Kendine esnaf deyince böyle bir dokunulmazlık duvarı altına alındığını zanneden adamlar, halk da bunu yiyor maalesef. Yemeyin diye söylüyor. Aynısından bende de var yalanı. Araba almaya gitmiştim bir bayiye. Ee, satıcı kend, abi bende de bu arabadan var, işte altı aydır kullanıyorum, çok güzel araba falan filan diye arabayı övüyor. Dostlar ben de biraz kıl bir adamımdır. Böyle uzatırım, her şeyi öğrenmeye çalışırım, uğraşırım yani biraz insanla. iki saate yakın bayide kaldım ve o adamla beraber arabaları geziyoruz. En sonunda arkadaş iki saat sonra başka bir arabadan bahsedip onu bana anlatırken abi bu arabadan bende de var, beş aydır bende var deyince hop dedim, dur dur. Sen iki saat önce de bana şu arabadan bende var demedin mi dedi. <laughs> Karşılıklı gülüştük. Abi dedi kusura bakma. İki saat önce dedi ben sana o yalanı söyledim unutmuşum dedi. Mesela yalanın daniskası dostlar. Evet. En çok sevdiğim yalan. Maliyeti kurtarmıyor. Bence en önde gelen yalanlardan biri. Çünkü böyle bir şey mümkün değil dostlar. Esnafların sattığı şeyleri satın alma fiyatlarını bir duysanız çıldırırsınız, çıldırırsınız. Tabii ben de esnaf olduğumdan dolayı dükkan maliyetleri, eleman giderleri bunlar gerçekten kolay değil. Oldukça zorlaşıyor giderek bir dükkan, bir iş yeri çevirebilmek. Ama yine de hiçbir iş yeri maliyeti, senin on liraya aldığın malı hiçbir katma değer katmadan üç yüz liraya müşteriye satıyor olmanın bahanesi değil. Evet.
Emlakçıların ve galericilerin yalanına geldik. Tam bir ev bakmaya gidersin, ararsın ya da bir araba bakmaya gider ararsın. Abi az önce bir, bu evi başka biri sordu, acele et istersen. Galericiye gidersin, abi tam yolda senin yanına geliyordum abi, bir telefon geldi, bu arabayı soruyorlar, sen almazsan ona vereceğim arabayı. Arkadaşlar hepsi yalan. Bugüne kadar ve benim yalan dediğim gerçekten yalandır, şöyle ispatlayayım. Gerek o malum sitede, sarı sitede, ilanların ilanlandığı sitede, gerekse de burada bizzat e, tanıştığım emlakçılar ve e, galericilerle bunu söyleyebilirim ki bir arabanın, örnek veriyorum ben şunu özellikle, bir de bak biraz takıntılı bir adamdır. Bana bir ev almaya gittiğimde, bir ev tutmaya gittiğimde ya da bir araba almaya gittiğimde bana bir esnaf özellikle bu şekilde abi acele et, biri aradı falan gibi şeyler yapıyorsa inat ederim, almam. Beklemeye koyulurum. Yani daha bir sürü ev ya da araba, abi hemen biri aradı, vallahi notere çağırdı, senin yanına geldim falan diyen emlakçıdan kurtuldum. Ev altı aydır duruyor. Daha yeni abi işte az önce bahsettiğim olay, senin yanına gelirken yolda biri aradı abi, arabayı almaya geliyor. Sen almazsan beş dakika sonra ona satacağım diyen adam arabasının fiyatını seksen bin lira indirmek zorunda kaldı. Bir buçuk aydır, iki aydır aynı şekilde araba satılmadan duruyor. Yani dostlar inanmayın, kanmayın, acele etmeyin, mantığınızla karar verin. İçinde sinmeyen bir şey olduğunda siktir edin. Çünkü size bir şey satmaya çalışan herkes yalan söylüyor dışarıda. Evet, konuyu getirmek istediğim yere getireceğim. İnternette satılan her şeye sahte demeleri. İnanılmaz büyük kuyruklu bir yalan. Tabii ki internette çok sayıda sahte ürün var. Bunu kesinlikle inkar edemem. Bir de tabii online alışveriş sitelerinde ve platformlarda biraz teknolojiden uzak, biraz olaydan anlamayan insanlar rahatlıkla dolandırılabilir. Çünkü mesela ben e, mutlaka malın satan satıcıyı araştırıyorum. Hemen giriyorum satıcı bilgileri, oradaki K E P adresi, K E P adresinden ulaşıyorum. Bu adam ne iş yapıyormuş, faaliyetleri nelermiş, nerede gösteriyormuş, ad, işte nerede faaliyet gösteriyor, adresi neresi, isim soy isimini onu araştırıyorum. Gidiyorum en basitten puanına bakıyorum, satıcının yorumlarına bakıyorum. Ürünün değil, satıcının yorumlarına bakıyorum. Ve diyorum ki bu satıcı güvenilir, düzgün bir satıcı diyorum ve bundan ürün alınır diyorum çok basit bir şekilde. Ama Bu, bu temel bilgileri olmayan insanların tabii ki de dolandırılma ya da sahte ürün alma ihtimali tabii ki var. Yani ve bu kadar binlerce ki hani A'dan Z'ye yaklaşık olarak iki bin dört iki bin beş yılından beri içtiğim sudan işte telefonuma taktığım kabın kaba kadar hani aklınıza gelecek her şeyi internetten alan bir adam olarak olarak söylüyorum ki herhangi bir şekilde internetten sahte çakma ürün alıp dolandırılmadım. Ama takdir edersiniz ki esnaflardan çok fazla dolandırıldım dostlar. Kedilerim için veterinere gidiyorum.
Onun sattığı fiyattan üçte birini internetten yıllardır aldığım bir yer var. Bu internetten aldığım yer de pet shop. Yıllardır aynı satıcıdan alıyorum ve dediğim gibi pet shoplarda ya da veterinerlerde satılan fiyatın üçte birini alıyorum. Ve her veterinerle, sonuçta belli aralıklarla veteriner değiştiriyoruz. Her yeni veterinere gittiğimde bana mama satmaya çalışıyor. Üçte biri fiyatını internetten bak şu fiyatı alıyorum diye gösteriyorum. Sonra diyor ki abi onlar çakma olabiliyor. Hep aynı şeyle karşılaşıyorum. Eczaneye gidiyorum. Beslenme takviyesi, vitamin, vitamin bir şeyler alacağım mesela. Eczanedeki fiyatların neredeyse yüzde yirmi otuz daha ucuzunu internette buluyorum. Gösteriyorum eczacıya. Abi onlar genelde sahte oluyor. İşte dış kaplarını üretmek çok kolay. İçine rastgele bir şey koyuyorlar, kapatıyorlar diyor. Şimdi <laughs> medikale gidiyorum. Bana bin üç yüz liraya satmaya çalıştığı ayak tabanlığını internette birebir aynı marka ve model olarak üç yüz liraya buluyorum dostlar. üç yüz liraya. bin üç yüz, üç yüz. Daha yeni aldım geçen hafta. Oradan aklımda. Ve me- ya medikal tekrar aradı. Abi geçen hafta gelmiştin, ürettirelim tabanlığını vesaire diye. Dedim internetten üç yüz elli liraya buldum aynısını dedim. Yaptırdım ben tabanlığımı. Sağ ol dedim. Ne demiştir? Abi onlar yan sanayi, ayağına kötü gelir diyor. Yok vallahi ayağımın ağrısını geçirdi. Restoranıma, restoranıma benmari alacağım. Bu işte yemeklerin ısıtıldığı kaplar, küvetler var ya, onlardan alacağım. Ee, sanayide bir esnafa gittim. yirmi yedi bin lira fiyat çekti. Bu dedi internette altı bin liraya buldum. Aynı ölçüde, aynı kapasitede, sadece markası farklı, altı bin liraya buldum. Daha sonra başka bir şey almak için o sanayideki firmaya gittiğimde işte altı bin liraya internetten aldığımı falan söyledim. Abi dedi onların dedi kimin ürettiği belli değil, garantisi yok, başına bir şey gelir falan dedi. Bu dediği firmada İstanbul'da, Esenyurt'ta e, kendi alanında Türkiye'nin bir numaralı üreticisiydi. Yani kendi bile sektöründen habersiz, dolandırıcı ve esnafla sanayide karşılaşmış olduk. Bu örnekleri çok fazla arttırabiliriz sevgili dostlar. Eminim sizlerin de aşağıda söyleyecek bir şey vardır. Dediğim gibi yani online alışverişte satıcı profillere dikkat ederseniz, yorumlara dikkat ederseniz, alışveriş yaptığınız platforma güveniyorsanız online alışveriş çoğu zaman daha güvenilir olabiliyor. Tabii ki online alışverişte masraflar yok mu? Tabii ki var. Komisyonu var, kargosu var, kargo iadelerinden yaşanan maliyet kayıpları vesaire var. Ama e, öbür tarafta da şimdi eğer bir dükkan tutup oradan parakende satış yapmıyorsanız ya da ben dükkanda satış yapacağım diye işlek bir yerde normal e, ara sokağın üç katı kira veriyorsanız zaten orada komisyon bedelleri oraya gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani aynı dükkana mesela bir e, depomsu ara sokakta bir yerde kurup internet satışı yapsanız komisyon vesaire belki daha ucuza bile gelecek sattığınız e, mala, yaptığınız ciroya bağlı olarak. Tekrar söyleyeyim. İşini iyi yapan esnafları tenzih ediyorum. Kendim gibi diyeyim. Çünkü kendim de işimi iyi yaptığımı düşünüyorum. Bugüne kadar hiçbir müşteriyle, hiçbir e, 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 dükkanıma gelen arkadaşla kötü ayrılmadım. Hiçbir yaptığım işte çok farklı sektörlerde çalıştım. Kimseyle kötü ayrılmadım dostlar. Yani o yüzden bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki kendim gibi iyi esnafları kesinlikle tenzih ediyorum. Mutlaka sayımız az da olsa var. Öyle insanlarla da çok tanıştım. Zaten e, alışveriş yaptığım ya da hizmet aldığım çok sayıda az esnafta işini iyi yapan düzgün esnaflar mutlaka. O yüzden onları tenzih ediyorum ama esnafların kendine bir çeki düzen vermesi gerektiğini de söylüyorum. Buradan tabii Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na da sesleniyorum. Esnaf ve Sanatkarlar Odası. Oraya işten anlamayan, sektörlerden yan gelir elde etmeye çalışan sekreterler koyacağınıza mesleğinizin sorunlarını çözün diyorum. Sevgili dostlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz şeyler ya da eleştireceğiniz, beni eleştireceğiniz ya da esnafları eleştireceğiniz şeyler varsa yorumlarda bekliyorum. Kimsenin kalbini kırmak istemedim ama eğer bu sözlerimden kalbi kırılan varsa hatayı kendinden aramalı. Çünkü ben iyi iş yapan, ahlaklı, düzgün esnafları tenzih edip onlardan özür dilediğimi defalarca tekrar ettim. Dostlar, o halde görüşmek üzere.